Merhabalar. Bugün bitki anlatımı değil de biraz kendimi anlatmak ve bir sohbet videosu çekmek istedim. Ben bu videoları niye yapıyorum? Bitki sevgim ne zaman başladı onu anlatmak istedim sizlere. Şöyle ki benim rahmetli annem çok bitkileri seven bir insandı. Evimizde her zaman bolca bitkimiz vardı. Ben de çocukluktan itibaren anneme yardım olarak onları sulamaya başlamıştım ve bu şekilde herhalde çiçek sevgisi başladı bende. Sonra evlendim. Evlenirken bir sürü bitkiyle gittim <laughs> çeyiz olarak. Şöyle ki herhalde evlendiğim zaman 100'den fazla çeşit bitkim vardı. Yeni ev olan biri için bayağı fazlaydı tabii. Dönem dönem bitkileri bırakmaya çalıştım. Çünkü hani mesela ilk çocuğum olduğu zaman küçük bir evdeydim ve çok bitkim vardı. Hani oksijen, karbondioksit olayından dolayı bırakmaya çalıştım. Dağıttım. Bir zaman sonra dayanamadım. Yine bitkiler <laughs> topladım. Sonra taşınırken bir taşınma sırasında çok güçlük çektim. Çünkü iki sokak altta başka bir eve taşınmıştım ama çiçekleri taşımak günlerce sürdü. Hala bitirememiştim ve artık son posta eşya çıkarken hala çiçek taşıyorduk biz ve yani çok sıkıntılı bir şeydi. O zaman dedim ki bir daha bu kadar çiçek yapmayacağım. Ama şu anki duruma <laughs> bakınca onun herhalde 10 katı bitkim oldu. Bir yandan duramıyorum. Çok seviyorum. Bir de her türlü şeyi denemek istiyorum. Merak ediyorum. Tohum alabilmeyi, tohumdan üretebilmeyi çok seviyorum. Ama belli bir noktadan sonra gerçekten sıkıntı da oluyor. O nedenle herkes benim gibi <laughs> olmasın diyebilirim. Öncelikle çünkü yeriniz yoksa, özellikle bir bahçeniz yoksa sıkıntılı oluyor. Ben de kendime telkinde bulunuyorum bir miktarını azaltmak için. Ama bir yandan da beni çok mutlu ediyor. O da bir gerçek. Bitkileri bu şekilde çok sevdiğim için bakımlarını da merak ediyordum. Onlara iyi bakabilmek için. Tabii önceden böyle internet ortamında bilgiye çabuk ulaşmak gibi bir şey yoktu. Hani öncelikle bitkiyi aldığım insanla bunu nasıl bakacağım sorularını yöneltip ona göre öğreniyordum. Ama çoğunda şunu fark ettim. Ben içsel olarak bir şeyler yapıyordum.
Yani ne bileyim bitkiyi hani üreteceksem deneme ve ha şöyle de döneyim, böyle de deneyeyim diye bitkiyi üretmeye, çoğaltmaya çalışıyordum. Ne bileyim işte dalını koparayım, yaprağından deneyeyim. Bazıları olmaz denen şeyleri de niye olmasın, bir de ben bakayım. Belki onlarda olmadı ama bende olacak gibi biraz inat bir huylarım da var. Öyle deniyordum. Yani ben buradan herkese şunu tavsiye ediyorum. Birisi size bir şey olmaz dedi diye ondan vazgeçmeyin. Lütfen zaten elinizde bir hani üreteceğiniz bir bitki varsa deneyin. Onlar olmaz dedi diye. Onun belki evdeki ortamı uygun değildi. Belki o güneş uygun değildi. Belki o mevsim uygun değildi. Olmadı ama sizde denk gelecek ve olacak. Bir de enerjilere ben çok inanıyorum. Siz belki onun olabileceğine olan inancınızla onu severek yaptığınızda olacak. Lütfen deneyin. Elinizde bir fırsat olursa denemekten hiç vazgeçmeyin. Bitkiler aslında o sevgiyi gerçekten hissediyorlar ve size cevap veriyorlar. Bazen, şimdi ben birçoğuna yetişemiyorum bazen ama yine de bakıyorum <laughs> dirençle beni bekliyorlar. Direniyorlar yani, onlar da ölmeden tutunuyorlar. İlla ki bu kadın bizi fark edecek. Bak işte suyum az veya ne bileyim belki budanmam gerekiyor. Bunu fark edecek, yapacak diye direniyorlar. Ben de fark ediyorum zaten, bir şekilde hani kurtarıyorum. Genelde çok bitki öldürmüyorum ama bazı türlerde mesela başarılı değilim. Begonyalar gibi. Belki onlara evin ortamı uygun değil. Yine de deniyorum ama hala bir gün onların da seveceği ortamı yaratacağımı düşünüyorum. Bitki hobisi gerçekten insana hani böyle mutluluk veriyor. Niye? İşte bir yaprak çıktı. Ay çiçek açıyor, işte tomurcuk var falan. Çok güzel, çok keyifli. Ama ben bu birkaç zamandır daha çok yenen şeylere yöneldim. Onları aslında daha çok yapmak istiyorum. Tohum elde etmeyi çok seviyorum. Bu yüzden de videolarımdan biliyorsunuzdur. İşte pazardan aldığım ya da değişik marketlerde gördüğüm işte meyvedir, sebzedir şeyleri alıp onlardan fide yapabilmeyi veya tohum üretebilmeyi çok seviyorum. Birçok şeyde de gerçekten oluyor. Ne bileyim işte mesela bir ara Brüksel lahanalarını yapmıştım. İşte Brüksel lahanalarını dikkat etmişsinizdir. Genelde aldığınız zaman diplerinde kesik yerlerine yakın yerlerde bir sürü yavru görüyoruz.
Bu yavruları büyütebiliyoruz aslında. İşte bunları ben ne yaptım? İlk önce tepe kısımlarını yine alıp kullandım. Çok israfı da sevmiyorum. Yani onu yetiştirene kadar bir sürü emek veriliyor. O yüzden çok israf edilmesini de sevmiyorum. Tepe kısmını aldım, yine yemek yaptım ama dip kısmını işte bir süre suda tutup köklendirdim. Sonra diktim. O gelişti. O arada tabii ki kocaman bir bitki olup bana işte Brüksel lahanası yumruları vermedi ama çiçek açtı ve tohum verdi. Bu şekilde bazı şeyleri işte tohumuna kavuşarak onları yeniden yetiştirebilirim. Havuç mesela. Çok sevdiğim bir kardeşim Fethiye'den bebek havuçlar getirmişti. Ben onları yemek yerine işte diktim. O üst kısımda yapraklanmalar oldu. Zaten vardı yaprak şeyleri. Hatta taze yapraklarını yemek yapmıştım ama birkaç yani iç kısımdaki yaprakları bırakmıştım. Onlar büyüdü. Sonrasında çiçek açtı. Havuç tohumu yaptı ve ben bu sene o tohumlardan havuç yetiştirdim. Bunun da videosunu paylaşmıştım. Yani bir sürü şey denenebilir. İşte ne bileyim meyvelerin çekirdeklerinden. İşte bazı meyveleri hani aşılamadan da onlardan meyve alınabilir. İşte bu kayısı çekirdekleri, bazen elma çekirdekleri hani aşılayıp daha verimli hale de geliyor ama doğadaki haliyle de kendi de meyve verebilir belli bir zaman sonra. Bu yüzden bu çekirdekleri de ziyan etmemek gerekiyor. Buradan bir de şunu söylemek istiyorum. Lütfen meyve çekirdeklerini çöp poşetlerine atmak yerine doğada bir toprak parçasına atın. Orada doğada hayvanlara da katkısı olacaktır bunların. Belki bir gün yıllar sonra siz oradan geçerken size bile meyvesini sunabilir. Bu yüzden çekirdekleri ziyan etmeyelim. Hepsini doğaya bir şekilde kavuşturursak toprak ana onları değerlendirip tekrar hayata döndürecektir. Bunu çok önemsiyorum. O yüzden de bunu söylüyorum ve yaparsanız çok güzel olur. Bunu belirtmek istiyorum. Başka söylemek istediğim işte dediğim gibi bu yani öncelikle bir şeyleri üretebiliriz. Bir de olmaz denen şeylere lütfen yani olumsuz olan duyguları bırakın. Kelimelere takılmayın. Olmaz diye bir şey yok. Bazen olabiliyor. Mutlaka olmadığı zaman da oluyordur o şeylerin ama yani denemekten bir şey kaybetmeyiz. İşte bazen böyle hani Facebook'ta falan görüyorum. İşte böyle bir şey var elimde, tutsam diker mi atayım mı? Ya atma kardeşim, zaten o elinde. Dik, dene. Yani onun olabilmesi için çabala, ne bileyim bu bir çelikse bunu dik. İşte üzerine bir pet şişe geçir. Bir sera ortamı oluştur.
Ne bileyim, her gün onu havalandır, olacağına inan. İlla ki bir şey olacaktır. Başka ne anlatmak istiyorum? Evet, çiçeklerde de şöyle bir şey var. Mesela budama yaptığınız zaman, tepeleri aldığınız zaman geriden mesela daha gür bir şekilde daha çok dal gelir. Yani bazı şeyler var ki bunları hani öğrenirsek işimiz kolaylaşır. Ha, bu arada bir de demin bir Ferfecir adlı bir arkadaşımız, nickname'i Ferfecir. Buradaki benim masanın üstünde bir fanusum var. Şöyle ki göstermek istiyorum. Şöyle. Bununla ilgili sormuş. Şöyle, benim yıllar önce çok akvaryumum vardı. Ben niyeyse işte <laughs> bitkide olduğu gibi şeyleri yapınca biraz delilik boyutunda yapıyorum. 19 tane akvaryumum vardı. Çoğu da 1 metreden büyükçe akvaryumlardı. Diyebilirim ki piyasadaki tatlı su balıklarının hemen hemen birçoğunu besledim. Hani ne bileyim şöyle söyleyeyim işte belgesellerde izlemişsinizdir. Tüküren okçu balığı, ona kadar beslemişliğim var. İşte Tanganyika Gölü balıkları, işte Amazon bilmem ne, böyle birçok akvaryumum ve birçok balığım oldu. Fakat sonrasında <laughs> elektrik ve su faturaları tavan yapınca ve belimi de bu su bidonlarını işte dinlenmiş su kullanıyordum, kaldırmak için falan sakatlayıp 1,5 ay neredeyse yürüyemeyecek duruma gelince akvaryumlardan vazgeçtim. Son Lepistes akvaryumum vardı. Onu da balıkları birkaç postada böyle akvaryumculara verip işte yerine sokaktaki beslediğimiz kediler için kedi maması alıp o akvaryumu da kaldırdım. Hala akvaryumlar duruyor. Onları bazen bitkiler için sera gibi kullanıyorum. O akvaryumu kaldırdım ama akvaryumun dibinde bir tanecik lepistes yavrusu kalmıştı. O da şu an bu fanusun içinde duruyor. Bu fanusun içinde de işte yosun, birkaç türde akvaryum bitkileri var. Su bitkilerini de çok seviyorum. İşte bir yosun topumuz var. Şöyle bunun içinde değil. Burada etrafta birkaç tane fanus içinde şeyler var, bitkiler var suyla ilgili. Kedimiz var. Kedimiz de o suda herhalde daha bir lezzetli mi oluyor, ne oluyorsa oradan içmeyi sevdiği için onun için böyle birkaç yere şeyler yaptık. Fanusların içine su koyduk. İşte hem de susuz kalmadığına emin oluyoruz. Onları da bir gün böyle topluca çeker anlatırım.
Aslında canlı video yapmak istiyorum. Hani o anda sizlerin sormak istediği bir şeyler varsa bunları cevaplayayım istiyorum. Bunu da bir ara yapalım. Bakalım nasıl yapacağız bilmiyorum. Hiç de yapmadım. Böyle bir de şeyi anlatmak istiyorum. Çünkü bu hoşuma gidiyor benim. Benim nickim Feronya. Feronya'da şöyle bir şey. Bir ara böyle mitolojiyle ilgili bir şeylere bakınıyordum. Feronya'nın ormanları koruyan tanrıça olduğunu okudum ve birden çok hoşuma gitti. Çünkü benim adım Feriha, işte Feronya'nın Feri var. Soyadım Orman. Böyle bitkileri, doğayı çok seviyorum. Oradan aa dedim, bu Feronya benim. Bu da böyle çıktı. Hani bazen soruyorlar işte, zannediyorduk ki senin soyadın Orman değil de bitkileri çok seviyorsun diye böyle bir soyad yazıyorsun diyenler oldu. Öyle sanmışlar. Öyle değil, gerçekten soyadım Orman ve soyadıma <laughs> uygun bir şekilde çok seviyorum doğayı, bitkileri, yeşili, ne bileyim hayvanları. Onlara da faydalı olabilmek istiyorum. İşte bu yüzden de hiç hani diyorum ya, lütfen çekirdekleri falan ziyan etmeyelim. Ya ben de öyle bir biraz da tabii abartı oluyor bazen. Hastalık var yani, ne bileyim domates doğruyorum. Tahtanın üstünde kalan çekirdekleri bile bir saksının dibine atmayı seviyorum. Ya da ne bileyim limon sıkmışsam limonun çekirdeklerini bir saksının dibine atıyorum. Orada filizleniyorlar. Bazen hani yaşayan da oldu, ölen de oldu. Bazen ne bileyim böyle hoşuna gidene çıkarıp veriyordum. Bir dönem mutfağımda büyük bir saksı vardı. Benjamin bitkisi vardı. Onun da bir silme böyle şey limon çekirdeklerini attığım için hep limon fideleriyle doluydu. Yani isterseniz mutlaka evinizin içinde atıklardan bile kendinize yeşillikler üretebilirsiniz. Bunu herkes yapsın. Çok güzel, keyifli. Yani onların büyüdüğünü hissetmek. Ne bileyim o limon şeyini, yaprağını şöyle bir elinizle ufalayıp o kokuyu almak çok güzel. Domates için de geçerli. Domates yaprağının kokusunu da çok seviyorum. Böyle işte bugün böyle birazcık bir sohbet videosu olsun istedim. Bu arada Ferfecir arkadaş da bir <laughs> şey demiş. Adile Naşit gibi izliyoruz. Yani bu biraz tombulluktan kaynaklı olsa gerek. Bir de neşeli olmayı seviyorum. Hepimizin neşeli olacağı güzel günler gelsin çabucak inşallah. Biraz evlere tıkıldık. Gerçi ben hep evdeyim. Hani evi de seviyorum doğayı sevdiğim kadar. Yani şehir içinde dolaşmaktansa evde olmayı seviyorum. Çünkü zaten ev benim biraz doğa gibi.
O arkadaşa da buradan selam Ferfecir arkadaş. <laughs> Yani hepimiz lütfen neşemize sahip çıkalım. Sonuçta zaten ölümlü bir dünyadan geçip gideceğiz. Neşemize, huzurumuza sahip çıkalım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.